Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere özellikle sabah kahvaltılarınıza ekmeğinize sürüp sürüp yemelere doyamayacağınız harika bir muhammara tarifiyle geldim. Evet, öncelikle bu tarifimize kurutulmuş sebzelerimizi ıslatarak başlayacağız. Bunun için elimizde bir 10-15 adet kadar kurutulmuş domatesimiz var ve kurutulmuş kırmızı biberimiz var. Biberlerim acı. Tabii ki de bu biberi bulamazsanız bu tarife biber salçası da kullanabilirsiniz. Ben şimdi temizlemiş olduğum biberlerimi önce üzerine şöyle sıcak su dökerek bunları ıslatarak başlayacağım. Çünkü bunların bir 15 dakika bir ıslanması gerekiyor. Şöyle üzerine çıkana kadar sıcak su koydum. Şimdi bunu ıslanmaya bırakıyorum. Ve aynı şekilde domateslerimi de ıslatacağım. Evet, sebzelerimizi bir 15 dakika kadar ıslatacağız. Daha sonra bunların suyunu sıkarak muhammaramızı yapmaya başlayacağız. Domatesimizi, biberimizi ıslattık. Güzelce tamamen suyunu sıktık. Şimdi muhammaramızın yapımına geçiyoruz. Şimdi öncelikle biberimi robotun içerisine alacağım. Bunları ince salça haline gelene kadar çekeceğim. İçerisine domateslerini de alıyorum. Evet, domates ve biberlerimizi biraz çektikten sonra şimdi içerisine katacağımız malzemelerimizi koyuyoruz. Öncelikle şöyle 8-10 tane ceviz, 3 çay kaşığı kimyon, 1 çay bardağı zeytinyağı, 3 diş sarımsak, böyle göz kararı 2-3 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi, böyle 2-3 yemek kaşığı kadar da tahin ilave edeceğim içerisine. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı tuzumuzu da atıyoruz. Şimdi bunların tamamını güzel püre haline gelene kadar çekeceğiz robotumuzda. Ve gördüğünüz gibi gerçekten harika bir muhammara oldu. Bunu bu şekilde yapıp dolabınıza koyabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp tüketebileceğiniz gerçekten çok güzel bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Evet, 5 dakika gibi kısa bir sürede hazırlamış olduğumuz kahvaltılık muhammaramız hazır. Herkese afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.